Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar bu videoda ekipman geliştirme işlemi yapacağız. Ekipman geliştirmede de set üzerinden geliştirme yapacağız. Bu sette arkadaşlar özellikle üzerinde durmak istediğim bir mevzu var. Ben genel itibariyle zaten bu set bölümünden gelişmeleri yaptım. Tabi sıradan olan set gelişmeleri yaptım. Bu daha ileri düzey mükemmeli yapamadım. Çünkü arkadaşlar bunun parçaları eksik ama burada arkadaşlar şu yüzük, tılsım vesaire bunlar üzerinden oyuna yakın zamanda gelen bir güncellemeyle, bir fırsatla arkadaşlar o şekilde bir geliştirme yapacağız. Ben burada özellikle şu sağ tarafa bakın arkadaşlar. Şu yeşil olan taraf var. Alt tarafta tabii iki parçaya karşın yeşil olan bu atak bölümü arkadaşlar. Sol tarafta şu sol beşli savunma, sağ beşli ataktır. Bu genelde herkesin sağ tarafı zayıftır arkadaşlar. Çünkü burada yüzük, tılsım, işte kolye bunların sıradan parçalarını ki bırakın mükemmeli sıradan parçalarını temin etmek biraz zordur. Ama dediğim gibi oyunda gelen bir güncellemeli. Şimdi bunları da halledeceğiz. En azından ben şu an elimdeki iki parça arkadaşlar. Hangisi? Şu yüzük. Bir de arkadaşlar şurada K10 var. Bunu 8 ile değiştireceğim. Bunu da iki parça, iki parça, 4 parça yapıp arkadaşlar. Burada hasar azaltma oranı vesaire. Şuna bakalım. Bu 4 parça arkadaşlar bu şekilde temin edip geliştirme işlemi yapacağız. İlk olarak ben o neydi ona bakayım bir daha tekrardan. Kolye arkadaşlar yapamıyorum. Yani yaparım da şimdi bunun elimde olan set parçaları şöyle göstereyim. Şimdi ben diğerlerini bir yüzeysel göstereyim hatta. Nerede bir daha geleyim. Şimdi bu sette arkadaşlar ya bunlar herkesin bildiği şeyler. Basit arkadaşlar. Bunların temini üzerlerine tıklayayım şöyle. Bu gördüğünüz alanlardan arkadaşlar yani her türlü boss'tan, etkinlikten vesaire düşüyor. Aynı şekilde diğerleri de tabii düşme oranları değişkenlik gösteriyor. Mesela en zorlar düşen bu mükemmel kristallerdir parçalarda arkadaşlar. Şu savunma parçaları bol bol düşer. Direkt sıradan parça oluşturursunuz. Mükemmelde arkadaşlar en zorlanan biri şunlardır. Bunları da temin zordur ama sıradanı yapmamız en azından şu sağdaki özellikleri kazanabilmemiz bağlamında önemli arkadaşlar. Çünkü benim mesela sıradan bana verdiği özellikler tamam 5'te 5 ama mükemmelde öyle bir ilerleme yok. Parçalarım var ama eksik ki ben K13 giyiyorum. Çok çok yüksek parça, özellik veriyor ama bir o kadar parça gerekiyor. Artık zaman ilerledikçe nasipse olacak onlarda. Ama dediğim gibi oyun her zaman kendini iyileştirdiği için bize fırsatlar sunuyor ve şu anda anlatacağım gibi birazdan anlatacağım. O şekilde belki kısa yoldan da elde edebiliriz. Burada arkadaşlar Aynı şekilde sıradan tamam. Parçaları zaten işte lanet toprak, dünya boss, solo boss, sentezleme, işte elf hazinesi, ya bütün etkinliklerden çıkıyor arkadaşlar. Özellikle lanetli topraklardan bol bol çıkıyor. Ve bunların temini arkadaşlar yanı sıra şu sentezle, hatta ben doğrudan oradan gideyim.
Oh, how good am I? Apple on your head, just like
Şu sentezlemeye geçeyim buradan. Burada arkadaşlar şu gördükleriniz kristal parçaları, bunlar lanet topraklardan düşüyor arkadaşlar. Tabi diğer yerlerden de düşüyor, bosslardan da, ama özellikle lanet topraklardan düşüyor. Bunlardan da arkadaşlar elde ettikçe 10 tanesi bir tane istediğimiz taşa dönüştürebiliyoruz. Bol bol biriktirin arkadaşlar. Yani ne işime yarar demeyin. Şimdi ben nerede işe yaradığını özellikle göstereceğim sizlere. Ama önce ben şu üzerime K8 hangisini takacağım? Tılsımı takacağım arkadaşlar. Kolyenin yeterli parçası yok elimde. Dönüştürme yapsam da yetmiyor. Onu da 1-2 gün sonra halletmeye çalışacağım. Ben arkadaşlar bir de size her zaman diyorum, ekipmanlarınızın her zaman yedeği olsun ki özellikle ben de takı bölümünden fazla fazla olunuyor. 8, 9, 10 kalitedeki parçaları öyle hemen vermiyorum. İhtiyacı olanları veriyorum. Olmayanları ya satarım ya elimde tutarım. Depomda oldukça da boşaltırım, veririm arkadaşlar. Tılsım mı takacaktım ben şimdi? Evet, bunu takacaktım. Şunu geri çekeyim. Şimdi arkadaşlar önce bir güç tayini yapalım. Mesela şu anda gücüm 257 7. 257.72. Şöyle biraz da sakin bir yere geçeyim. 257.72 arkadaşlar. Şimdi bu toplamda gücümüz ne artacak ama bana verdiği özellikle diğer bonuslar, onlar benim için önemli. Hasar azaltma vesaire. Yanlış hatırlamıyorsam. Onları geliştirmeye çalışacağız. Şimdi şunu ben bir üzerime giyeyim. Tabi burada bir düşüş yapacak. Belki cevher de çıkacak. Çünkü o K10. Ama 8'i takma sebebim arkadaşlar daha az bir set parçası gerektiği için takıyorum. Daha çok elime geçerse 9 var zaten şu an bir tane takılı. 9, 10, 11'i de yapmaya başladım. 11'e kadar takacağım arkadaşlar. Önce şunu bir ekipman yapalım. Bir tane şey cevheri çıkardı. Onu bakayım. Değiştirebilir miyim ötekiyle? 257 72 idi cevher. Bu değildi. Buydu. Herhangi biriyle değiştirebilirim. O 6. seviye çünkü. Lüzum yok. Kenarda kal. Her şekilde seni takarım ben. Şimdi arkadaşlar oyunun bize sunduğu, yakın zamanda getirdiği güncellemede çok güzel bir fırsat var arkadaşlar. Şimdi mesela 63, 230 tane lazım. Elimde 63 tane var bundan. Bundan da 200 tane lazım. 65 tane de bundan var. Yani bundan 120, 35 tane lazım arkadaşlar. Önce herhalde toplamda yetecektir. Önce şunu yapalım arkadaşlar.
230 oluştura gelelim. Şimdi arkadaşlar hatta ben şuradan göstereyim ben size bunu. Sentezlemeye gelin. Bunu da bana oyundan bir arkadaşım gösterdi arkadaşlar. Ekipman kristaline gelin. Normalde şunları yapabiliyorduk ama en alta doğru gelin. Burada genel bölüm var arkadaşlar. Tabi bu iş etkinlik pardon gelişme bölümü yoktu. Şimdi arkadaşlar işte tılsımı, yüzüğü, kolyeyi de bu şekilde yapabiliyoruz. Bu kristal parçaları da arkadaşlar burada çok çok işimize yarayacak. O yüzüğü, tılsımı, kolyeyi de geliştirmiş olacağız bu vasıtayla. Şimdi ben hangisini geçecektim? Oraya geri gidelim. Hesabımızı yapalım. Fazla sentezlemeyelim. Pardon.
Never ask an elf her age.
Şu sete gelelim. 63, 230, 130, 167 tane. Doğru muyum? Oluşturalım sentezleme. 167 tane arkadaşlar. Şöyle yığın sentezleme 167'yi bulalım. İleri git. Evet arkadaşlar.
Never ask an elf her age. It's improper.
Oluşturalım şunu. Bu tamam. Şimdi bir tane daha yaparsam arkadaşlar K8 atak seti üzerinden bana özellik katacak. Şimdi birazdan onu da anlatacağım size. Bazen kafa karıştırıyor olabilir mevzular. 135 tane de bundan lazım. Sentezleme. Şundan değil mi? Aynen. Yığın sentezle. 118 bayağı düştü. Evet. Oradan 8 tane kaldı.
Never ask an elf her age.
Bakalım ne özellik verecek ben de bilmiyorum. 253. Evet arkadaşlar şimdi 260 oldum. Yaklaşık 3 milyon, 3 milyon değil 2.7 milyon arkadaşlar. Bir güç artışı yaptım. Şu anda gördük. Ben şimdi oraya tekrar gireyim. Eğer ki ben şunu tamamlasam arkadaşlar sette. Şimdi beni ilgilendiren özellikle şurada şu sıradan gel karıştı. Şimdi arkadaşlar bu parçalar diyeceksiniz ki elinde iki tane K8 var. Bir tane K9, iki tane de K13 var. Nasıl bu şey yapabiliyor? 4 parça görünüyor. Şimdi arkadaşlar K8 ve üzeri üzerinizde olan ekipmanlarda eğer ki bir işlem varsa set işlemi sıradan mükemmel. Doğrudan onun altındaki seviyede gelişmeleri arkadaşlar kabul edecek. Ben K8'in, K9'un, K10'un, K11'in, K12'nin üstüyüm. K13 bunu diyecek arkadaşlar. Artık kaç takıyorsanız ben de K13 olduğu için söylüyorum. Onun eksikliğini kendini tamamlayacak. Yani şu anda arkadaşlar 4 parçanın bana kattığı değer şunlar üzerinde Gel şuraya sıradan. Hasar azaltma 3.35 yüzde. İşte atak bonusu arkadaşlar 6.69 NFZ. Bunları veriyor. K13'te arkadaşlar kendi başına bu iki parça özelliğini veriyor. Yani bu eksiklerini arkadaşlar bunlar yüksek olanlar düşük olanlarınkini tamamlamış oluyor. Eğer ki arkadaşlar şunu da yaparsam hasar bonusu veriyor. SP bonusu, savunma. Yani tahminim bu da arkadaşlar bir 3 milyon gibi aşağı yukarı bir güç kazanımı sağlayacak bana. Onu da bir iki güne herhalde yaparım diyorum. Çünkü bende biraz anahtarı var arkadaşlar. Lanet toprakın anahtarı. Özellikle o kristal parçasını düşürmeye çalışıyorum. Bu araç bosslarla uğraşmıyorum. Sadece bir boss kesiyorum. Onda kendi taktiğim var. O şekilde kesiyorum. Bunu da hep arkadaşlar gücümü arttırmayı düşünüyorum. Ki dediğim gibi arkadaşlar siz de bu şekilde yapmaya çalışın. O kristal parçalarını elde edin. Biriktirin, saklayın. Yani bu bana çok lazım olmaz deyip de atmayın. Ben parça parça görüyorum ama arkadaş gösterdi o etkinliği bana, o özelliği bana. Ben de o vasıtayla bir birikim yaptım. Şöyle 3-4 günde kristal parçası falan günde 500-500 biriktirdim. Bir 3-4 gün içinde arkadaşlar diğer elimde olanlarla beraber birleştirdim ve bu set gelişimini yaptım.
Never ask an elf her age. It's improper.
Set işlemi arkadaşlar biz zaten en çok özellik katan işlemlerden biri. Yani güç katan işlemlerden biri. Yani şunları da yapabilsem yani gerçekten gücüm oldukça fazla artacak. Mesela ben bütün setimi mükemmele çevirebilsem yani şunu da tabii sıradan çevirip ondan sonra mükemmele çevirebilsem bir 50 milyona yakın bir güç artışı en aşağı arkadaşlar. En aşağı diyorum. Şu halde bile sağlarım en aşağı yani. Daha fazlası olur çünkü mükemmel sıradan daha çok özellik katıyor. Yanı sıra diğer özellikleri arkadaşlar kısıtlıyorum kendim ister istemez. Çünkü bunu elde eden insana genelde biraz para yatırdığı için daha rahat elde ediyorlar ve bu para mevzusunda da şöyle bir açıklık getireyim. Bazıları bunun üzerinde tekrar duruyor arkadaşlar. Oyuna para yatırıp yatırmama konusunda. Oyunu bilenler ya da bilmeyenler için ben söyleyeyim tekrardan. Bakayım nereden bulacağım bunu. Oyuna ben toplamda 7 dolar para yatırmıştım arkadaşlar. Bunun ispatını tekrardan yapacağım. Bakayım bulabileceğim mi? Hah. Burası arkadaşlar. Burayı bilenler bilir. Burası arkadaşlar sağ tarafa bakın. 3 tane ayrı bölme var. Orası işte ne kadar elmas yüklerseniz sağ taraftaki o işte 420/1200, 420/6000 onu tamamlayıp arkadaşlar ödüller alıyorsunuz. Ben şimdiye kadar şu ilk baştakine bakın arkadaşlar. İşte 300 elmas yükle, 30 günlük küçük şeytan ve 1,5 paket ekle diyor. Ben bunu aldım arkadaşlar. Bir de üzerine ayrı ayrı 1 dolar 1 dolar toplamda 2 dolar 5 dolar da buydu galiba. 7 dolar bir alışveriş yapmışım. Toplamda 420 elmas yükledim arkadaşlar. Şu tarafa bakın zaten satın al deyip üstünü bir tık küçültüyorum. Burada yüklediğim toplam elmas 422. Zaten eğer ki fazla yüklemiş olsam ben o hediyeleri alırdım yani. Oyunu bilmeyenler için böyle hatırlatma yapayım. Bilenler zaten benim ne kadar yüklediğimi görüyorlar.
Toplamı 7 dolar arkadaşlar. Fazla para yüklemedim ki yapılabiliyor olduğunu ben size göstermek için arkadaşlar bu videoları çekiyorum. Ki çok zor değil yani öyle gani gani paralar harcayıp emeğinizi heba etmeye gerek yok. Tabi tercih meselesi, parası olan için ben bir şey diyemem ama parası olan da arkadaşlar küçük bir tavsiyem olsun. Şimdi paranızı, yani para oyuna elmas yükleme yapacağınız zamanlar oyunun size sunduğu etkinlik zamanlarını kullanın arkadaşlar. Mesela şu anda gösterebilir miyim bilmiyorum. Var mı da? Genelde yükleme yapmadığım için fazla takip etmiyorum. Elmasım varsa satın alma işlemlerini takip yapıyorum. Mesela çok güzel etkinlikler oluyor. İşte satın alma yaparsa mesela ne var? İşte çark çevirme var yanlış hatırlamıyorsam. İlk böyle bedavadan veriyor. İşte 180 elmas kazanıyorsun. 60 elmas harcayıp. Ondan sonra 60 elmas yüklediğin zaman oradan bir çevirme hakkı da alıyorum. Böyle zamanlarda yapın arkadaşlar yükleme. Yahut da çok ciddi etkinlikler oluyor. Elmas yüklersin. İşte şu ödül alıyorum falan. Bunları kullanın arkadaşlar. Takibini yapın şu oyunun sunduğu etkinliklerden. O şekilde kazancınız hem arttırmış olsun hem de güzel parçalar kazanırsınız. Yani tutun ki buna işte kutsal silah olsun, işte yadigar olsun vesaire çok güzel. Şu anda mesela benim kolayını elde edemeyeceğim parçaları kazanırsınız. Yani elmas yüklüyorsanız da bu şekilde yükleyin. Yoksa güç olarak benden fazla bir farkınız olmaz. Bana farkınızı o şekilde korursunuz ya da benim gibi oynayanlara. Yani para harcıyorsunuz, gerçekten hakkını o şekilde verirsiniz. Öteki türlü zaten para harcama hevesli değilseniz bu şekilde arkadaşlar benim size sunduğum taktiklerle işte ilerleme yöntemlerini takip edersiniz arkadaşlar. Bildiğimi zaten aktarmaya çalışıyorum sizlere. O şekilde kendinizi geliştirirsiniz ki emin olun ben de yeni yeni şeyler öğreniyorum her gün zaten. Yakın zamanda da yani sırada çekeceğim videoda arkadaşlar şöyle önemli bir konu. Binek, yoldaş ve kanatlar. Geçen zaten bunun üzerine bir konuşma yaptık arkadaşlarla, yani birkaçıyla. Bunu bilgilendirmesini yapmak istiyorum sizlere. Yani gerçekten onların yetenekleri üzerinden konuşma yapacağım arkadaşlar. Yani kaç binek var, işte hangi bineği kullanmalıyız ya da bineklerin hepsini mi geliştirmeliyiz ya da geliştirmemeliyiz, ne yapmamız lazım? Bunların üzerine konuşacağız. Ondan sonra arkadaşlar beceriler üzerine video çekeceğim. Onun da şimdi acele etmek istemiyorum. Öyle şimdi ben okçu olduğum için becerilere de hakimim arkadaşlar. Gerçi vereceğim bilgi tüm karakterle ilgilendirecek. Çünkü hemen hemen genel bilgi sunacağım. Ama özellikle de okçu üzerine yoğunlaşacağım. Ama tabii mantığını size anlatarak arkadaşlar bu bilgileri vereceğim. Onlara dikkat edin. Öyle ben haybeye puan vermeyeceğim yani becerilere. Şu anda yeteneklerden bir göstereyim arkadaşlar. İşte atak 102, savunma 30, genel 101, uzman 26. Yani arkadaşlar şöyle bir 250'nin üstte puanım var. Ben bunları sıfırlamadım şimdiye kadar. Şu anda sıfırlama hakkım var ama sıfırlamayacağım. Bu şekilde devam edeceğim.
Bir sıkıntı görmüyorum zaten arkadaşlar. Şunu da bilin istiyorum. Öyle High B'de puan vermiyorum ben. Tabi başta böyle dikkat etmiyorum ama sonrasında zaten level aldıkça çok yüksek, çok sayıda puanım olduğu için böyle düşünerek planlı verdim mesela. Burada biraz karışık gittim arkadaşlar. Bunu sebebini açıklarım zaten. Şimdi okçu olduğum için biraz savunma ihtiyacım olduğu için öyle gittim. Yanı sıra savunmamı başka şekilde de hallediyorum ben, geliştiriyorum. Mesela benim şu anda savunmam 709.000 arkadaşlar. Bu hatta birçok savaşçıdan bile, benim muadilimdeki savaşçılardan bile iyi. Büyücünün zaten düşük oluyor genelde. Sadece arkadaşlar oyunda taktiksel beceriniz burada konuşması lazım. Eğer ki bu güç dengenizi sağlayabiliyorsanız, mesela ben şimdi az önce kendime 3 milyon bir artış sağladım. Ve işte atağımı vesaire savunmamı hasar arttırdım arkadaşlar. Bu bana az da olsa kattığı güç ciddi anlamda işte PvP'lerde, PvE'lerde arkadaşlar ilerlememe katkı sağlıyor. Yani mesela örnek vereyim. Ben geçen 400 milyonluk adamı, o zaman 230-240'tım mesela, 400 milyonluk adamı gel skill'lerimi, becerilerimi iyi kullanabilsem arkadaşlar %80 canını o beni öldürmeden aldım mesela. Ha, o adamın o ara kalkanı düştü vesaire. Zaten canı hızlı bir şekilde düşüyor, özellikle büyücü. Yani neredeyse yatıracak duruma geliyorsunuz. Tamamen taktiksel arkadaşlar bu. Yani hemen hemen her PvP'de işte ya da bosslara saldırırken değişik taktik uygulamaya çalışıyorum. Değişik skill kullanmaya çalışıyorum. Yani değişikten kastım skill'i kullanma önceliğini değiştiriyorum. Mesela onlar da arkadaşlar ben her zaman size demiştim. Mesela bakın şu ben skill'e öyle highway'e basıyorum. Bana kattığı özelliklere bakın arkadaşlar. Mesela hasar azaltma. İşte şunu kullan. İşte blok vesaire, kritik. Ve sol üst tarafa arkadaşlar buff özelliği var mesela. Onlar ekleniyor. Hangi skill'i kullanırsam bu gerçek anlamda artıyor. Peşine hangi skill'i kullanmalıyım? Ben böyle kendime combo oluşturmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hani zamanın hala da popüler olan bir oyun arkadaşlar. Knight'ı gibi. Orada da böyle kombolar olurdu ya. Ben oynadığım için biliyorum. Aynı mantık arkadaşlar burada da yapabilirsiniz. Karşı tarafın kalkanını kırma, kilidini çözme. Yani kilit kolayına büyücü tarafından Z yaptığı zaman çözülemiyor ama o ara ne yapmanız gerekir büyücüye karşı vesaire. Buna karşı kendimce arkadaşlar taktikler oluşturmaya çalışıyorum. Tabi oyunda bug olduğu zaman çoğu zaman oluyor böyle 1 vs 1'lerde. O biraz sıkıntı oluyor. Çünkü ben doğmadan, skill'lerimi görmeden adam beni öldürmüş oluyor bazen. Bazen de ben yapıyorum aynı şeyi. Onun dışında eğer ki böyle FPS'nin fazla sıkıntı olmadığı zamanda arkadaşlar güzel bir taktiksel ve skill becerinizi kullanarak arkadaşlar çok güzel savaşlar yapabilirsiniz. Gelişimi hususunda arkadaşlar Dediğim gibi set üzerine durdum ve o güzel oyunun sunduğu o güzel imkanı arkadaşlar size anlatma fırsatı oldu. Onu kesinlikle yapın isterim. Kristalli parçalarını biriktirin. O şekilde arkadaşlar yüzüğü de işte tılsımı da kolyeyi de halledin. En azından sıradan şekilde set bölümünüz gelişmiş olsun arkadaşlar. Yanı sıra diğer gelişmelerden de işte anlatacağım diğer bilgilerden de arkadaşlar yeri geldikçe değineceğim zaten. Sorunuz olursa yorumlarda bana bildirirsiniz. Desteğinizi eksik etmeyin lütfen. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla.